Merhaba çocuklar. Bu videomuzda tam sayılarda sıralama konusunu öğreneceğiz. Şimdi sıralama ile ilgili birkaç kuralımızı maddeler halinde söyleyelim. İlk önce sıfır pozitif tam sayılardan küçük, negatif tam sayılardan büyüktür. Yani sıfır sayı doğrusunda bizim başlangıç noktamızdı. Bu başlangıç noktasının sağındaki pozitif tam sayılar sıfırdan büyük. Yani pozitif tam sayılar en büyük sayılarımız. Negatif tam sayılar da sıfırdan küçük. Negatif tam sayılar da bizim en küçük sayılarımız. Sıfır da bunların arasında. Pozitif tam sayılar sıfırdan uzaklaştıkça büyür. Sayı doğrusunda sıfırdan sağa doğru uzaklaştıkça, sağa doğru gittikçe pozitif tam sayılar büyüyor. Sayılarımız büyüyor. Tam tersi negatif tam sayılarda sıfırdan uzaklaştıkça küçülüyor. Sıfırdan sola doğru gittikçe negatif tam sayılarımız küçülüyor. İşte eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi dört diye e, gittikçe küçülüyor. Bu en çok karıştırılan noktalardan birisi. Normalde bizim sayılarımız bir, iki, üç, dört, beş, altı diye gittikçe büyüyor. Ama negatiflerde bu şekilde gittikçe küçülüyor. Tam tersi. Sayı doğrusunda soldan sağa doğru gidildikçe sayılar büyür. Sağdan sola doğru gidildikçe sayılar küçülür. Negatif pozitif ayırmadan sayı doğrusunda sağa doğru gittikçe sayılarımız büyüyor. Yani sağdaki sayı soldaki sayıdan her zaman daha büyüktür. Sayı doğrusunda bir sayı diğer sayıya göre sağ tarafta kalıyorsa o sayı daha büyük, soldaki sayı daha küçüktür. Tam tersi de dediğimiz gibi sayılar e, sağdan sola doğru gidildikçe sayı doğrusunda küçülüyor. Dediğim gibi e, pozitif ya da negatif olması fark etmiyor. Sayı doğrusunda sağdan sola doğru gittikçe sayılarımız küçülüyor. Sağdaki sayı soldaki sayıdan daha büyüktür. Soldaki sayı sağdaki sayıdan daha küçüktür. Bu pozitif kısımda da olabilir, negatif kısımda da olabilir ya da iki sayıyı işte birisi pozitif, birisi negatif şeklinde karşılaştırırken de olabilir. Sağdan sola doğru gittikçe sayılarımız küçülür. Soldan sağa doğru gittikçe sayılarımız büyür. Bir daha e, tekrar edersek, e, daha basit bir şekilde söylersek, pozitif sayılar negatif sayılardan her zaman daha büyüktür.
sıfır pozitif sayılardan küçük, negatif sayılardan büyüktür. sıfır tam ortada olduğu için negatiflerden daha büyük ama pozitiflerden daha küçük. Pozitif sayılar sağa doğru gittikçe, yani sıfırdan uzaklaştıkça daha büyür. Ki zaten şimdiye kadar hep öğrendiğimiz sayılar bir, iki, üç, dört, beş diye giden sayılar sağa doğru gittikçe sayılarımız büyüyor. Tam tersi de negatif e, tam sayılar sola doğru gittikçe küçülüyor. Sıfırdan sola doğru gittikçe sayılarımız eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi dört diye normal bizim bildiğimizin tam tersi negatif sayılarda. Normalde bir, iki, üç, dört diye bildiğimiz sayılar aslında büyür ama negatif olduğunda bu şekilde sayılarımız küçülüyor. Sağa doğru gittikçe sayı doğrusunda sayılarımız büyüyor. Sola doğru gittikçe de sayılarımız küçülüyor. Tüm bunlardan yola çıkarak iki tane not yazmışız buraya. En büyük negatif tam sayı eksi birdir. Negatif tam sayılar sıfırdan uzaklaştıkça küçüldüğüne göre sıfıra en yakın olan negatif tam sayı en büyüktür. O da sıfıra en yakın olan negatif tam sayı eksi bir olduğu için en büyük negatif tam sayımız eksi bir. Pozitif sayılar da sıfırdan uzaklaştıkça büyüdüğü için sıfıra en yakın olan pozitif tam sayımız, yani o da artı bir, en küçük pozitif tam sayımızdır. Şimdi örnekler yapalım konumuzla ilgili. Aşağıdaki tam sayıları büyükten küçüğe doğru sıralayınız demiş. bir var, sıfır, eksi iki, altı, eksi yedi ve eksi on iki. Büyükten küçüğe doğru sıralayınız dediği için ilk önce e, negatif ve pozitif sayılar içinde pozitif sayılar bizim büyük sayılarımız. O yüzden pozitif sayıları yazıyorum. E, pozitifler bir ve altı var. Büyük olan altı olduğu için önce altıyı yazdım. Büyüktür. Sonra bir pozitifler içinde. Sonra bakın eksi iki, eksi yedi, eksi on iki negatifler var ama onlardan önce sıfır var. sıfır pozitiflerden küçük, negatiflerden büyük demiştik. O yüzden sıfırı koyduk. Sonra negatifler pozitiflerin tam tersi mantıktaydı. Yani bizim normalde e, küçük dediğimiz pozitif tam sayı önüne eksi işareti geldiğinde daha büyük oluyordu. Ya da sıfıra hangisi daha yakınsa e, negatiflerde o sayı daha büyük oluyordu. Eksi iki, eksi yedi ve eksi on iki. Bunlardan en yakın olan sıfıra eksi iki. O yüzden en büyükleri bunların içinde eksi iki. Sonra eksi yedi. Sıfırdan en uzak olan negatif tam sayı burada eksi on iki. O yüzden eksi on iki bu sayıların içinde en küçük sayımız.
Diğer sorumuz kırk, yedi, mutlak değer eksi kırk bir, eksi on üç, eksi bir ve mutlak değer yetmiş sekiz şeklinde. Alt tarafta bir notumuz var. Uyarımız var. Sıralama sorularında, yani karşılaştırırken sayıları mutlak değer içeren ifadeler varsa mutlak değerden çıkarılmış hali hesaba katılarak sıralama yapılır. Mutlak değerli ifadeler varsa öncelikle bunları mutlak değerden çıkarmamız gerekiyor. Mutlak değer eksi kırk bir kırk bire eşit. Mutlak değer yetmiş sekiz yetmiş sekize eşit. Şimdi bunları katarak sıralama yapıyoruz. Yani sayılarımız kırk, yedi, kırk bir, eksi on üç, eksi bir ve yetmiş sekiz. Şimdi pozitifler içinde kırk, yedi, kırk bir ve yetmiş sekizden en büyüğü yetmiş sekiz. O yüzden mutlak değer yetmiş sekizi, hatta şöyle yapalım. Önce bunların e, yetmiş sekiz dedik. yetmiş sekiz olarak yazalım. yetmiş sekizden sonra kırk bir var, kırk var, yedi var pozitifler içinde. kırk bir, kırk bir yazıyoruz. Sonra kırk, sonra yedi. Pozitif sayıları yazdık. E, negatifler içinde eksi on üç ve eksi bir var. Az önce de söyledik. Sıfıra yakın olan hangisi ise negatiflerde o daha büyük. Ya da o iki sayıyı e, önündeki eksiği görmeden pozitif olarak düşündüğümüzde hangisi daha küçükse o sayının negatifi daha büyüktür. İşte eksi on üç ve eksi bir, on üç ve bir olarak pozitif olarak düşünürsek bir daha küçük olduğu için birin negatif olan eksi bir daha büyük olur. En küçük sayımız da eksi on üç. Bu şekilde yazdık. Şimdi e, mutlak değerli ifadeler vardı. Onları biz tam sayı olarak yazmıştık. Mutlak değerli yazalım. Sıralamanın son halini yazalım. Mutlak değer yetmiş sekiz yetmiş sekiz mutlak değer yetmiş sekize eşitti. kırk bir mutlak değer eksi kırk bire eşitti. Diğer sayılar zaten normal olan sayılar yazmıştık. yedi, eksi bir ve eksi on üç şeklinde bu sayıları da sıralamış olduk.
Evet, bu soruda da söylediğimiz gibi mutlak değerli sayılarla, mutlak değer içeren ifadelerle karşılaştırma, sıralama yaparken mutlaka mutlak değerli ifadeleri mutlak değer dışına çıkarıyoruz. Sonucunu buluyoruz, değerini buluyoruz. Ondan sonra o değere göre karşılaştırma yapıyoruz. Başka bir örneğimiz var. Aşağıdaki tam sayıların arasında küçüktür, büyüktür ve eşittir sembollerinden uygun olanı yerleştiriniz demiş. Hemen başlıyoruz A'dan. Eksi dokuz ve eksi iki. Eksi dokuz sayı doğrusunda daha solda, eksi iki daha sağda. Dedik ki sayı doğrusunda soldan sağa doğru gidildikçe sayılar büyür. Ya da dedik ki soldaki sayı sağdaki sayıdan küçüktür. O yüzden buraya küçüktür koyuyoruz. doksan sekiz ve eksi yüz pozitif sayılar negatif sayılardan her zaman daha büyüktür. sıfır, eksi kırk, sıfır negatif sayıların tamamından daha büyüktür. Çünkü sıfır negatif sayılara göre sayı doğrusunda daha sağda. elli altı ve on sekiz, elli altı. Bunların ikisi de pozitif olduğu için elli altı on sekizden büyüktür. Mutlak değer eksi on iki, on iki. Mutlak değer eksi on iki artı on ikiye eşit. Burada da artı on iki var. O yüzden bunlar birbirine eşit. Mutlak değer eksi elli altı, mutlak değer eksi doksan altı. Mutlak değer eksi elli altı, elli altıya eşit. Mutlak değer eksi doksan altı, doksan altıya eşit. elli altı doksan altıdan küçüktür. Mutlak değer eksi otuz beş ve on sekiz. Mutlak değer eksi otuz beş artı otuz beşe eşit. Artı otuz beş de on sekizden daha büyüktür. Mutlak değer yirmi dört ve mutlak değer eksi otuz altı. Mutlak değer yirmi dört, yirmi dörde eşit. Mutlak değer eksi otuz altı artı otuz altıya eşit. Pozitif iki sayıdan yirmi dört otuz altıdan daha küçük. Mutlak değer üç, mutlak değer eksi iki, mutlak değer üç, üçe eşit. Mutlak değer eksi iki, ikiye eşit. üç ikiden büyük. dokuz ve eksi sekiz, daha önce de söyledik, pozitif sayılar negatif sayılardan her zaman daha büyüktür. on üç mutlak değer eksi kırk beş, mutlak değer eksi kırk beş artı kırk beşe eşit. on üç kırk beşten küçüktür. Eksi doksan dokuz, eksi on bir. Negatif sayılar Da karşılaştırma yaparken negatif sayıları pozitif olarak düşünebiliriz. Yani doksan dokuz ve on bir. Pozitif olarak düşündüğümüzdeki karşılaştırma neyse bunun tam tersidir negatiflerde. Yani normalde doksan dokuz artı doksan dokuz artı on birden büyüktür. Ama bunların her ikisinde de negatif olduğunda bunun tam tersi küçüktür olur. Yani sayı doğrusunda eksi doksan dokuz sıfıra daha uzaktır eksi on bire göre. O yüzden e, bunun sonuna küçüktür gelir. Son bir örneğimiz daha var. Aşağıdaki soruların cevaplarını söyleyiniz demiş. En büyük negatif tam sayı. İlk başta da söylemiştik bunu. En büyük negatif tam sayımız eksi bir. En küçük pozitif tam sayımız, bunu da söylemiştik. Artı bir. İki basamaklı en küçük negatif tam sayı. Negatif tam sayılar sola doğru gittikçe küçülüyor dedik. İki basamaklıların içinde en küçük olan negatif tam sayı e, sola doğru gittikçe iki basamaklıların en sonundaki tam sayımız, yani üç basamaklı olmadan önceki tam sayımız. üç basamaklardan önce doksan dokuz var. Tabi negatif olduğu için eksi doksan dokuz. İki basamaklı en büyük pozitif tam sayımız e, bunun tam tersi. Pozitiflerde de sağa doğru gittikçe büyüdüğü için üç basamak olmadan önceki, yani yüz olmadan önceki sayımız doksan dokuz. Artı doksan dokuz yazalım. İki basamaklı rakamları farklı en küçük negatif tam sayı. İki basamaklı en küçük e, negatif tam sayı eksi doksan dokuz dedik. Rakamları farklıysa eğer ikinci dokuzu sekiz yapabiliriz. İki basamaklı rakamları farklı en küçük negatif tam sayımız eksi doksan sekiz. Devam ediyoruz. Sorulara eksi dörtten büyük en küçük tam sayı. Negatif tam sayılar sağa doğru, gerçi tüm e, tam sayılar için, sayı doğrusundaki tüm sayılar için geçerli bu. Sağa doğru gittikçe e, sayılarımız büyüyordu. Eksi dörtten sağa doğru gittiğimizdeki ilk sayımız, işte şuraya küçük bir tane sayı doğrusu çizersek, e, şurası eksi dört, bu tarafta eksi üç, bu tarafta eksi beşimiz var. Negatif tam sayılar sağa doğru gittikçe büyüyor. Eksi dörtten büyük, yani bir sağa gittiğimizde e, en küçük olan eksi dördün hemen yanındaki sağındaki sayımız, o da Eksi üç. on ikiden artı on ikiden küçük en büyük tam sayı. on ikiden küçük sayımız on bir var. En büyüğüm on bir var. Eksi yüzden küçük en büyük tam sayı. Negatiflerde yine şöyle gösterelim. Eksi yüz. Bu tarafında eksi doksan dokuz. Bu tarafında da eksi yüz bir. Negatifler sola doğru gittikçe, sayı doğrusuna daha doğrusu sola doğru gittikçe sayılarımız küçüldüğü için eksi yüzden bir sola gittiğimizde eksi yüz bir var. En büyük negatif tam sayımız eksi yüzden küçük. En büyük negatif tam sayımız eksi yüz bir. Bu tam sayılarından en büyük olanı sormuş. Eksi üç, mutlak değer eksi on yedi artı on yedi yapar. Artı on altı, eksi dokuz ve artı on dört. Bunların içinde en büyük olan, zaten negatifler pozitiflere göre daha küçük. Pozitifler daha büyüktür. Pozitiflerde de on yedi, on altı ve on dört var. En büyüğü on yedi olduğu için mutlak değer eksi on yedi. Bunların içinde en büyüğü. Tam sayılarından en küçük olanı sormuş. Küçük olanlarda pozitif sayıların negatiflere göre küçük olma şansı yok. O yüzden onları eledik. Eksi, mutlak değer eksi yirmi iki artı yirmi iki eşit. Bu da pozitif olduğu için bunu da eledik. Eksi dokuz ve eksi yedi e, hep söyledik. Negatiflerde e, tam sayılarından en küçük olanı sormuş. Negatiflerde e, pozitife göre sıraladığımızda sıralamamız nasıl oluyorsa bunun tam tersini düşünüyorduk. Yani yedi ve dokuzdan bize en küçük olanı sorduğu için e, pozitif olanlar pozitif olarak değerlendirip en büyüğünü alırsak bunları negatife çevirdiğimizde en küçük olur. Yani yedi ve dokuz. yedi ve dokuzda büyük olan sayımız dokuz. Yani dokuz yediden büyüktür dediğimizde bunu bu iki sayıyı da negatife çevirirsek, yani eksi dokuz ve eksi yedi yaparsak bu büyüktür de tam tersi küçük olur. O yüzden bunların içinde en küçük olan sayımız eksi dokuz olur. Evet çocuklar, bu videomuzda da tam sayılarda sıralama konusunu gördük. Sıralama ilgili, sıralama ile ilgili kuralları gördük. Örnekler çözdük. Başka bir videoda tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.